E, takipçi sayında değil, değil de böyle hani şöhretinle tavladığın kimse oldu mu?
Şöhretimle tavlanmışımdır. Hiç onu deneyemedim. Çünkü hani Ceza'nın da ünlü rap ustası Ceza'nın da bir sözü var ya, yükselen ben değilim alçalan duvarlar sözü. <laughs> O kadar doğru ki. Çünkü sen sabit bir şekilde duruyorsun ve çevrendeki insanların sana karşı bakış açısı değişmeye başlıyor. Mesela birinin senin evinden ya da arabandan ya da ne bileyim takipçi sayından etkilenmesi senin yakalayabileceğin ya da takip edebileceğin bir şey değil. O zaten onlardan etkilendiğini sana çok çok sonra gösterebiliyor. Yani biz aslında bakın ben ne kadar...
Peki şey oluyor musun Oğuzhan? Septik oluyor musun? Yani böyle her yaklaşana veya her böyle bir hoşlaştığın kişiyle böyle bir güven problemi oluyor mu?
Yok. Yani aslında bunun şu anda içinde bulunduğum durumla hiç alakası yok. Ama çocukluktan beri birazcık omzu düşük bir adamımdır. Genelde her şeye...
Kronik bir güvensizlik.
Tabii tabii kroniktir o. Çünkü şöyle çok dinlemeyi severim. Tecrübe edinmeyi severim. Hafızam çok iyidir. Ve bugüne kadar beynim bana maalesef şu imkanı tanımıyor. Hani çok travmatik bir şey yaşadığın zaman unutursun ya onu. Aslında unutmazsın ama üstünü toprakla örtersin kafanın içinde. Ben hepsine ayrı bir bahçe yapmış durumdayım. Hiçbirinin üstünde örtmedim. Bunun hatırda olması da bana doğal olarak bir güvensizlik bırakıyor tabii.
Ama o şey, ben seyrettim seni, şeydeki anlattığını, e, katarsisi anlattığın konuyu söylüyorsun, aldatılma olayını.
Evet, evet.
Sen yani sen onu orada rahatça anlattın diye şimdi sorabilir miyim onunla ilgili bir şey sorayım mı yani?
Tabii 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 tabii. Bir, bir burası kaldı zaten. Tam bir burası kaldı.
On,
O yüzden yani çok şey değil yani.
hayır canım, ben niye orası ne yapayım?
<laughs>
Ben normal bir şekilde konuşuyorum sen.
Hayır hayır.
<laughs> Hayır.
Bu seninle ilgili değil.
Ha benden değil.
Yani benim güvensizliğimle ilgili.
Ha okey tamam, ben yanlış anladım.
Tabii tabii.
Hayır ama şimdi o unutulacak bir yaşta değil ki, yirmi iki yaşındayken böyle bir şey başına gelirse bir de çok büyük travma, askerdeyken olmuş hayatım bu.
Yok yok. Evet evet o kötüydü. Evet. Çok çirkin bir durumdu ya.
Yani o zaman da tabii ki de onu atlatmak biraz da zor olacaktı. Görüş, gördün mü sonra o kişileri?
Gördüm tabii tabii. Gördüm. Konserime geldi hatta.
Çüş.
Tabii. <laughs> Bayağı yani.
İkisi beraber.
Yok. Ayrı ayrı. Biri kulise, biri konser.
Ha onlar ayrıldılar mı bir de?
<laughs> Tabii. Yani ihanet üzerine kurulmuş bir ilişki ne kadar uzun süre devam edebilir ki zaten?
Çok doğru söylüyorsun. Buradan bir daha söyleyelim. İhanet <laughs> oluyor ya. <laughs> Evet ama ha peki ondan sonra kız mı geldi? Şimdi ne kafasını vuruyordur o, sen bir de meşhur oldun falan.
Tabii tabii.
Oo.
Yok yani Allah'tan çok şükür öyle hani meşhur insanın illüzyonuna kapılabilecek insanlara ben aşık olamıyordum zamanında. O karakterinde hiçbir zaman bir bozulma olmadı onun. Onun kafasında belki aldatmaya meyilli.
Ay bir şey söyleyeceğim. Siz erkekler bazen çok saf olabiliyorsunuz. Yani bu şekilde bir aldatılma durumundan sonra bile hala karşı tarafın karakter analizini yapabiliyorsan sen gerçekten Acayip bir yüreğin var senin.
Estağfurullah ama o analiz yapmak <clears throat> on sene sürdü.
Peki sen böyle olduktan sonra kız tekrar sana yürümedi diye mi bu analizi yaptın? Ya da tekrardan sen yapma, ya yaptı mı bilmiyorum.
Hayır yürüdü, yürüdü, yürüdü.
Yaptı mı böyle bir şey?
Çok güzel yürüdü.
Ha.
Ben hareket edemedim. Yani hiçbir karşı...
E niye çeksin artık zaten yemin?
Tabii tabii tabii. Yani hiçbir karşılık veremedim. Hani insan, ya biliyorsun pembe diziler ve en çok reyting getiren üç şey var ya bizde. Bunun birincisi mesela kutudan kutudan ne çıkacak?
Evet.
<laughs> Bu çocuk kimin çocuğu? Pandi'yi kim attı? Bu üçü reyting getiriyor. Şimdi bu üç reyting getiren olayın hiçbirini yapamadım ben orada. Kilitlendim yani. Halbuki bir on sene prova etmiştim. Acaba bir gün karşıma gelirse ona ne derim diye. Ciddi anlamda bunun romanı falan olur. Öyle cümleler. Ama evet.
Gerçekten mi ya?
Ama direkt böyle ana rahminden çıktığınız ana geri dönüyorsunuz. Büyük bir travmayla karşı yüzleştiğiniz anda. Direkt şöyle oldum ben. Agu. A- agu. Bu kadar. Bitti yani. Hiçbir şey diyemedim. Ki çok şey diyebilen bir adamımdır herkese.
Evet, baksana nesi konuşuyorsun zaten, bıcır bıcır çok yüksek enerjide bir adamsın sen yani.
Aa, teşekkür ederim.
Peki ilk, ilk senin konserinde mi karşılaştınız, ondan önce mi karşılaştınız?
Yok, ilk benim konserimde. Baya böyle iki bin üç bin insan var.
Ay bir dakika bir dakika bir dakika Oğuzhan, sen bir anda mesela sahne biliyor muydun gece? Sahnede şarkı sahne olur ya Türk filmlerinde falan söylerken bir anda böyle göz göze gelirler falan, öyle bir şey mi oldu?
Aslında tam olarak öyle oldu. Şöyle, şimdi İstanbul'da burada Joy Joker'de bir konserim.
Ay insan şarkı sözünü unutur.
Tabii tabii. Ee, neler olmadı ki? Yani ki şarkılardan biri de ona yazılmıştı. Konserde söylenen şarkılardan biri de. Öyle bir durum vardı. Yani iki bin üç bin kişi insan var orada ama ben hazır böyle yükselmeye başlamışım ve konser verebiliyorum İstanbul'da. Bu çok güzel bir şey benim hayatımda. Alkış almak çok güzel bir şey. Öyle çocukken aynanın karşısında tarakla şarkı bile söylememişimdir. Müzisyen de değilimdir. Tiyatro oyunları yazan ve müzikal yazan bir adam olarak yaptığım şarkılarla eğleniyorum sadece. Konser alanında üniversiteden arkadaşlarımı da çağırmıştım. O dönem Facebook kullandığım dönemlerde herkesin bir grubu var. Biliyorsun artık yani Beşik'te komşu olduğun insanla bile muhabbet edebildiğin için sosyal medya sayesinde biz de üniversite arkadaşlarımızla bir grup kurmuştuk. Ve onlara şunu demiştim. Konserime gelin. Benim için büyük bir onur olur. Üniversitedeki arkadaşlarımın benim konserimde olması. Sanıyorum bu haber bir şekilde onun kulağına gidiyor ve üniversite arkadaşlarımın olduğu grupta o iki bin kişi arasından, çünkü göz teması kendi arkadaşlarımla kuruyorum. Şey, insanlar beni alkışladığı zaman arkadaşlarıma bakıp böyle yapıyorum. O beni alkışlıyorlar, beni falan yapıyorum bakışlarımla. Derken aynı şekilde şarkının sonu geldi, alkışlar kopuyor, kıyamet falan. Döndüm o kalabalığa bir baktım. Böyle bana bakıyor.
Böyle kaldım. Dedim ki bu hayatımda bitirdiğim, hayatımda bitirdiğim ve zorla bitirdiğim en acayip konserdi.
Amanın Allah'ım.
Konser sonunda doğal olarak o da üniversite arkadaşlarımla beraber kulise geldiler. Üniversite arkadaşlarım da böyle tapınakımsı bir ilişki olduğu için bu zamanında, çünkü bir hissiyatı ve bir hikayesi var bu ilişkinin. Bizi yalnız bıraktılar. Yalnız kalınca bir konuşmak.
Hiçbir tanesi de sana söylemedi mi gelecek diye ya. Sahnedeki adama böyle bir heyecan. Yani orada mikrofonu düşürsün insan bir titrer yani.
Ben mikrofonu yuttum yuttum orada. Yani orada ciddi anlamda hani astral <laughs> tabii tabii. Astral seyahat diyorlar ya böyle. Kendi bedenimi dışarıda gördüm diyor ya adam bir şekilde. Kendi bedenimi dışarıda gördüm ya. Yani bir seksen bir bir boyu vardı zaten. Diz kapağına geliyordum ben boy olarak. Upuzun orada duruyor. Görmemek mümkün değil. Gördükten sonra bayağı üçüncü gözden gördüm ikimizin karşı karşıya duruşunu ama tek bir cümle bile edemedim. O zamanlara ya da o ana dair. Çok zordu. Sen nasıl karşılık veriyorsun acaba böyle durumlarda?
Peki bir şey diye o sana bir şey dedi mi yani bu bir hataydı öyle şeydi falan diye?
<laughs> Yok, anladım. Ben Can Bonomo'ya gelmiştim dedi falan.
Hayır canım hayır o, o dönem için mesela işte özür dilerim ben bir yanlış yaptım ya da ben seni tek- hiç oraya dönmedi mi yani hiçbir şey olmamış gibi mi davrandı?
<laughs> Yok yok. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Tabii yani hiç hiçbir şey olmamış gibi. Ama zaten bence de mantıklı olan bu. Bir kez daha iyi ki zamanında bu kadın tarafından aldatılmışım dedim. Çünkü çok akıllı yani. Niye geri dönsün, niye kurcalasın ki? O biz erkeklerin mesaisidir geçmişi kurcalamak. Yani kadın yoluna bakıyor işte, devam ediyor.
Hayır ama ya ama gelmesi büyük olay.
Ya mesela diyelim ki bir empati yapalım.
Ama zaten o hareketi yapan oraya da gelir.
E tabii gelir ama mesela düşünsene sen bir kadınsın ve bir kadın tarafından böyle bir şey yapılıyor bana ve ben bunu anlatıyorum sana. Sen ne yapardın mesela? Sen tamam yapmazsın, aldatmazsın falan ama diyelim ki aldattın ve gittin adamın konserine ya da programına. Karşılaştın böyle karşında duruyor. Sen ne derdin mesela?
Ha ben mi aynı şeyi yapacağım? Yani bir sevgilimi aldatacağım, sonra o şarkıcı olacak ve onun konserine gideceğim.
Hı hı.
Hii, ay bilmem ki ne derdim acaba?
Severek izliyoruz falan diyor, saçmalık. <laughs> Kötü.
Ha bilmiyorum ne derdim. O günkü ruh durumuma bağlı. Ya, oraya gitmek zaten yani ilginç bir şey. Ya adamın huzurunu kaçırmamak için gitmeyeceksin ya da bir daha istiyorsan adamı ancak oraya gidersin.
Hı hı.
Ee, ne derdim bilmiyorum şu anda. Çok iyisin be falan. <laughs> Ben seni nasıl kaçırmışım falan diye espriye vururdum ben.
<laughs> Aa, enteresan. Ya biz hiç kimse kimseye vurmadı gittik yani.
En azından bir espriye vurursun. Kendinle dalga geçersin.
Evet.
Ne bileyim ben ya da hani o kadar üzdü, hani o kadar seni unutamadım ki burada şu güzel anla da denk gel. Bir benden de öyle laflar çıkmaz.
Senin hiç böyle laflar zamanında
Hani bak, bakayım sahnelerde ne halt ediyorsun falan diye bir de şey ters manyel yürürdüm.
öyle mi? Baskın basanındır yani. Çok iyi.
Bilmiyorum şu anda yani giremedim o enerjiye ne derdim diye.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Yani sor tabii ama yani bir dakika pardon bir şey söyleyeceğim.
Çok özel olmayacaksa.
Hem suçlusun hem güçlüsün hem de gidiyorsun. Bilmiyorum ben yapamayabilirdim öyle bir şeyi.
Ama kadınların kadınların genel olarak bu durumu suç olarak görmediğini biliyorum ben. Ya da erkeklerin ya da ne bileyim bazı insanların e, başarısızlıklarının önüne koydukları bahaneler vardır ya. Hani ben bu yüzden başarılı o yüzden diye sayarlar ya. Bazı insanlar da suçlu oldukları halde, yani bir adamı ya da bir kadını aldattıkları halde bazı insanlar bir bahaneyle bunu tamamen geçiştirip yok edebiliyorlar suçu. Yani bana ilgi göstermedin, ben böyle yaptım. İşte bana şöyle yaptın, ben böyle yaptım. Ben senin anlaman için bunu yaptım bile diyenler var biliyorsun. Yani o yüzden zannetmiyorum ki kendini suçlu görmüş olsun. Demek ki hala onun tutunduğu bir bahane vardı. O yüzden konuşmadı herhalde. Konuşmadık.
Orası.